There's the tap. Still undisputed. Khabib Nurmagomedov.
Dur bir dakika. Olay buraya kadar nasıl geldi? Conor ve Habib rekabeti nasıl başladı? Başından beri düşmanlar mıydı? Yoksa önceden iyi bir dost muydular? Bu soruların cevabını almaya hazır olun. Şimdi bakın dostlar, olay tam olarak şöyle başladı. Conor ve Dustin arasında ilk maç oynanacaktı ve Conor Twitter hesabından o gün giyeceği tişörtü tweetledi. Habib ise "Ooo aga, bu tişört güzelmiş, bana da versene" diyerek retweet attı ve ikilinin arasında dostluk böyle başladı. Hatta Conor oktagona girişinde Habib onu taraftar kanadında izledi. Conor Dustin'i ilk roundda nakavt etti ve soyunma odasında bu ikili ilk kez yüz yüze tanışarak yıllar sonra bile unutulmayacak o fotoğraf çektirdiler. Dustin maçından sonra Conor 2015'te Dennis Siver ve Chad Mendes'i yenerek tüy siklet kemeri için en büyük aday oldu. Rakibi ise 10 yıldır yenilmeyen Jose Aldo'ydu. Bu maç UFC'nin en büyük maçlarındandı şüphesiz. Conor ve Aldo maçının medya gününde Conor'a siklet kemerini alırsa bir üst siklete çıkıp çıkmayacağını ve hafif siklet kemerini kim alır diyerek bir soru yöneltildi.
My question for you is, when Jose Aldo's chin hits the floor in four, who exactly are you going to go up and take the belt from at 155?
Whoever has it.
Who do you predict is going to have it?
I think Khabib will get the lightweight belt.
Habib ise hiç gecikmeden cevabını verdi.
No, I like Conor McGregor, but if he come 155, welcome, no problem. He's striking guy, I like him. I think he can beat Jose Aldo, maybe finish him. But a lot of people think Jose Aldo beat him, but my opinion, I think he killed him.
Habib'in dedikleri doğru da çıktı. Herkes Jose Aldo'nun kazanacağına emindi. Lakin Conor 10 yıllık saltanatı 13 saniyede yıkarak tarih yazmıştı. Tüy siklet kemerini alan Conor tabii ki bir üst siklet için kemer maçı istedi ve Conor istediğini de aldı. Lakin maça çok az kala Dos Anjos sakatlandı ve Conor'a yeni bir rakip bulundu. Conor her ne kadar maçın favorisi olsa da Nate Diaz tüm dünyayı şoka uğratacaktı.
Hey, I'm not surprised, motherfuckers.
Ardından Conor'ın isteğiyle bu maçın rövanşı ayarlandı. Conor bu sefer hakem kararıyla yenerek intikamını aldı. Ardından Conor yeniden hafif siklet kemerine göz kırptı. Kemer bu sefer Eddie Alvarez'deydi. Maç 3 ay sonra UFC 205 kartına ayarlandı. Lakin işler bu noktada değişecekti.
And you know what interesting? Your guy, beginning of the year, he tap like chicken. End of the year, he fight for the title. Crazy. This is true. This is not trash talking. Hey guys, Irish only 6 million. Russian 150 million.
I wanna fight with your chicken because this is #1 easy fight in lightweight division.
Habib kemer maçını Conor'ın hak etmediğini ve asıl hak eden kişinin kendisi olduğunu söylüyordu. Aynı gece Conor ikinci kemeri de alarak hafif siklet kemerini beline geçirdi. Artık beklenen maç yakındı. Lakin Conor McGregor'ın boks lisansı aldığı ortaya çıktı ve Conor MMA kariyerinin en büyük hatalarından birini yaptı. Ardından Floyd Mayweather ile bir maç yapacağı kesinleşti. Conor Floyd Mayweather'a 10. roundda knockout oldu. Habib ise o sene sakattı ve sonraki sene Barboza'ya karşı hakem kararıyla bir zafer daha aldı.
I can fight with anybody, Conor or Tony, that no problem.
Ardından ise sonunda çok istediği kemer maçını aldı. Dövüş haftasında ise Conor'ın antrenman partneri ve yakın arkadaşı Artem Lobov, Habib hakkında sert açıklamalarda bulundu.
Вот. И все равно Конор принял этот бой, даже не моргнул глазом. И вышел, и победил. В то время, когда Хабиб снимался уже 6 не может даже сделать. Ему наплевать на фанатов, что там все прилетели к нему из России.
Ardından ise aynı otelde kalan ikili otelin çıkışında karşı karşıya geldiler. Habib ve takımı Lobov'u kıstırdı. Bunu duyan Conor ise çok sinirlendi ve Habib'in dövüşünün olacağı yer New York'a, Habib'in de içinde bulunduğu takım otobüsüne saldırmak için geldi.
Just tell me where, and that's it. Why you need come here? Show up like you wanna fight or something like this. Send me a message, hey, come here, this place, and that's it. Without security, without UFC, without nothing. Just send me a message, let me know where, and that's it. And with what time. Let me know, and that's it.
Ardından Habib kemer maçını kazandı. Conor ise bu saldırıdan dolayı suçlu bulundu ve 50.000 dolar ceza ödemek zorunda kaldı. İşler artık daha da netleşmişti. Dövüş kaçınılmazdı. Basın toplantılarında tansiyon iyice yükselmişti. Conor, Jose Aldo'ya yaptığı gibi Habib'in aklına girmek istiyordu. Lakin bunu başaramadı. Aksine Habib bu konuşmaları kişisel olarak algıladı ve iyice hırslandı. Artık dövüş günü gelmiş ve her şey hazırdı. Conor kendinden çok emindi. Oktagona geldi ve görmeye alışık olduğumuz milyoner dansını yaptı. Habib ise sessizdi. Kendisinin de dediği gibi o yumruklarıyla konuşacaktı.